Herkese merhaba.
Merhaba.
Mutlu yıllar. <laughs> YouTube'da gitgide yaşlanıyoruz galiba.
Tada.
6. sene mi oldu? Ne oldu?
Evet, yeni yılla birlikte 6. yılımıza girmiş olacağız.
Evet. Biliyorsunuz yeni yıl geldi. Çocuklar durmaz bizim.
Yeni yılda, her yeni yılda durmazlar.
Ay öyle değildi o, bir dakika ya. Espri yapacaktım ben. Yanıyor değil mi?
Oo, bu soru zamanı şimdi mi ya?
Ha, gerçekten kaybolduk herhalde. Öyle düşünüyorum.
Ben evet kendimi bir kayıp hissediyorum şu an.
Jean-François Böchemin.
Adamın tatlı ismi gibi ya.
Evet. Ben niye böyle hepsini şey şey söylüyorum ya?
Kitabın ismi kitap.
Kitap isimli kitap.
Bu kadar. Güzel söyledin ya, durdurasım gelmedi. <laughs> Çok böyle pıtır pıtırcık yani.
Evet, hanım hanımcık, tam o kelimeyi bulamadım. Hanım hanımcık ya.
Çok
Ne veriyorsun bana diye gidiyor. <laughs> Her şeyi alıyor yani öyle. Çantasından böyle bana bunu çıkardı. Garip şekillere girdim kafelerde.
yani orada evlenme teklif etseydim bu kadar sevinirdi.
Çok sevindim falan. <laughs> Gerçekten yani. Seneye görüşürüz. <laughs>